Zariyat Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tozutup savuran rüzgarlar, sonra su yükünü taşıyan bulutlar, sonra kolayca akan gemiler, sonra iş bölümü yapan melekler hakkı için, şüphesiz ki size vaat olunan şeylerin hepsi elbette doğrudur. Şüphesiz ki amellere göre ceza da elbette gerçekleşecektir. O hareli yollara sahip gök hakkı için hakikat siz kat'i ihtilafa düşen bir söz içindesinizdir. Ondan döndürülen kimseler döndürülür. Ahvolsun o koyu yalancılar ki onlar koyu bir cehalet içinde kalmış gafil kimselerdir. Onlar o ceza gününün ne zaman olduğunu sorarlar. O gün kendilerinin ateş üzerinde azaba uğratılacakları gündür. Onlara tadın azabınızı, işte dünyada çarçabuk gelmesini isteye geldiğiniz bu idi denilir. Şüphesiz ki fenalıktan sakınanlar, Rablerinin kendilerine verdiği sevabı azca kabul etmiş ve bundan razı olmuş olarak cennetlerde pınarların başlarındadırlar. Çünkü onlar bundan evvel iyi amel ve hareket edenlerdi. Onlar gecenin az bir kısmında uyurlardı. Seher vakitlerinde de onlar istiğfar ederlerdi. Onların mallarında sailin ve yoksulun da bir hakkı vardı. Yeryüzünde kamil bilgi sahipleri için nice ayetler vardır. Kendi nefislerinizde dahi nice ayetler var. Bunları görmüyor musunuz? Rızkınız ve size vaat oluna gelen şeyler göklerdedir. İşte o göğün ve yerin Rabbine andolsun ki, vaat olunduğunuz o şeyler tıpkı sizin konuştuğunuz gibi şüphesiz ve kat'i bir gerçektir. İbrahim'in şerefli misafirlerinin haberi sana geldi mi? Hani bunlar onun yanına girmişlerdi de selam demişlerdi. İbrahim de selam demiş, bunlar tanınmamış bir zümre demişti. Hemen gizlice ailesine gidip semiz bir dana getirdi de bunu onlara yaklaştırdı, yemezsiniz dedi. Derken içine onlardan dolayı gizli bir korku çöktü. Korkma dediler ve onu çok bilgin bir oğulla müjdelediler. Bunun üzerine İbrahim'in eşi bir feryat içinde yönelip elini yüzüne vurdu. Ben bir kısır yaşlı kadınım dedi. Onlar öyledir. Fakat bunu Rabbin buyurdu çünkü o asıl hüküm ve hikmet sahibi olan her şeyi hakkıyla bilendir dediler.
İbrahim, ey gönderilmiş melekler, sizin asıl işiniz nedir? Dedi. Onlar, biz günahkarlar güruhuna gönderildik dediler. Çünkü üzerlerine çamurdan taşlar yağdıracağız ki bunların her biri aşırı hareket edenlere has olmak üzere Rabbin nezdinde nişanlanmıştır. Derken orada müminlerden kim varsa çıkardık. Ne var ki orada Müslümanlardan olan bir ev halkından başkasını da bulamadık. Bununla beraber orada elem verici azaptan korkacaklar için bir alamet de bıraktık. Musa'nın kıssasında da ibret vardır. Hani onu apaçık bir hüccetle Firavun'a göndermiştik de, o ordusuyla birlikte imandan yüz çevirmiş, onun hakkında ya bir sihirbazdır yahut bir mecnundur demişti. Nihayet onu da ordularını da yakalayıp denize attık ki o bu sırada kendi kendini kınayıcıydı. Ad kavminin helak edilmesinde de bu ibret vardır. Hani onların üzerine o kısır rüzgarı göndermişti. Böyle bir rüzgar ki her uğradığı şeyi yerinde bırakmıyor, mutlaka onu kül gibi savuruyordu. Semud kavminde de bir ibret vardır. Hani onlara bir zamana kadar faydalana durun denilmişti de, Rablerinin emrinden uzaklaşıp azmışlardı. Bu yüzden kendileri de göre göre onları yıldırım tutuvermişti. İşte bu sebeple ayakta durmaya güç yetiremediler, yardım edenleri de olmadı. Daha evvel de Nuh kavmini helak ettik çünkü onlar doğruluktan çıkmış fasık kavimdi. Biz göğü kuvvetle bina ettik. Çünkü biz muhakkak ve mutlak kudrete malikizdir. Yeri de biz döşedik. Bak biz ne güzel döşeyicileriz. Her şeyden de iki çift yarattık. Olur ki inceden inceye düşünürsünüz diye. O halde de ki, hepiniz Allah'a doğru kaçın. Hakikat ben sizi onun azabından açıkça korkutan bir peygamberim. Allah'ın yanına diğer bir ilah daha katmayın. Hakikat ben sizi Allah'ın azabından apaşikar korkutan bir peygamberim. Onlardan evvelkilere de herhangi bir peygamber gelmedi ki, onun hakkında da mutlaka böylece sihirbaz yahut mecnun dediler. Hepsi de bunu birbirine tavsiye mi ettiler? Hayır, onlar azgınlar güruhunun ta kendileridir. O halde onlardan yüz çevir. Artık sen kınanacak değilsin.
Sen sade Kur'an'la vaaz et. Çünkü şüphesiz öğüt müminlere fayda verir. Ben cinleri de insanları da ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben onlardan bir rızık istemiyorum. Bana yedirmelerini de istemiyorum. Şüphesiz rızkı veren o pek çetin kuvvet sahibi Allah'ın kendisidir. Artık muhakkak ki o zulmedenler için geçmiş arkadaşlarının azap hissesi gibi bir nasip vardır. Şimdi onu acele istemesinler. İşte kendilerine vaat edile gelen günlerinden dolayı vay o küfredenlere.